Mutlu günler. Eğitimin merkezine başarıya doğruya hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Değerli dostlar, bugün sizlerle hayatının tamamını bugüne kadar A'dan Z'ye eğitimle geçiren, eğitimle yaşayan bir değerli dostumla e, evlerinize misafir olacağız. Ona özellikle e, Kıbrıs'ta kurduğu bir üniversite üzerinden konuşacağım ve Kıbrıs düşünen gençlerin burada artılarını, eksilerini, her şeyi masaya bir bir yatıracağız ve ondan aldığınız bilgilerle de tabii arzu eder, lütfederseniz de tercihlerinizi Kıbrıs K K T C üzerinden yapabilirsiniz. Evet, bugünkü konuğum benim çok çok değerli bir dostum ve birlikte çalışmaktan büyük bir şeref duydum ve eğitimci olarak kendisiyle gurur duyduğum bir insan. Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Taşel. Sayın Taşel, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ama sizin müsaade ederseniz bir ünvanınız daha var. Parantez içerisinde söyleyelim. Bu da K K T C'deki Uluslararası Final Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkan Yardımcısınız. Efendim, öncelikle dershaneler kuruldu. Yıl bin dokuz yüz seksen, Elazığ'dan yola çıkıldı. An bildiğim kadarıyla yanlış söylersem Sayın Taşel düzeltir. Malatya derken bütün Anadolu ve akabinden İstanbul'a geldi. Ve biz kendisiyle büyük bir ihtimal bin dokuz yüz seksen dokuzlarda ya doksan başlarında tanıştık. Beraberce bir kursa gittik. Oradan e, sertifikalar aldık. Değerli dostumuz Şevket Ertem Bey'e de buradan saygılarımızı iletelim. Derken okullar açıldı. Önce İstanbul derken birçok yerlerde, şehirlerde okullar açıldı. Ancak bunun taçlanması gerekiyordu. Ve uzun yıllarda çalıştıklarını biliyorum. K K T C'ye gidildi ve Uluslararası Final Üniversitesi kuruldu. Bu yıl üniversiteye giriş Y K S sonuçları açıklandığında da şimdi hatırladım, Denizli'den Türkiye birincisi çıkardınız. Buradan da sizin uhdenizde bütün final ailesini bir kez daha kutluyorum.
Teşekkür ederiz.
Şimdi efendim iki bin yirmi beşler, iki bin otuzlar, iki bin kırklar e, inşallah ağzına çıktı inşallah gösterir. Dijital bir dünyada yaşamaya başlayacağız. Tabii öğrencilerin bu dünyaya adapte olmaları gerekiyor. Üniversiteler nasıl bir çalışma yapmalılar? Örneğin yeni açılan buna benzer bölümler var. Örneğin size yazılım mühendisliği açıldı. Yani kısacası üniversiteler ya da siz neler yapacaksınız?
Tabii dediğiniz çok doğru. Artık bizim şu anda üniversiteye alacağımız öğrenciler belki iş hayatına altı yedi sene sonra atılacak ve onların da iş hayatının yirmi beş otuz sene sürdüğünü düşünürsek bahsettiğiniz gerçek ortaya çıkıyor. Yani geleceğin insanını yetiştirmek lazım üniversitelerde. Artık klasik alışılmış insan modelinden ziyade geleceğin insanını yetiştirmek lazım. Tabii en hızlı değişen de tabii teknoloji. Teknolojiye yatkın insanlar yetiştirmek lazım.
E, ve hangi alanda yetişiyorsa yetişsin e, artık işte yapay zekayı bilen, onu kullanabilen, teknolojik gelişmelere ayak uydurmuş insanlar olması lazım. Yani yarının binasını yapıyoruz. Yarın oturacağımız binayı yapıyoruz ve yarına göre hazırlamak zorundayız. Bu nedenle üniversitemizi de biz kendi adımıza bu tarzda organize ediyoruz bütün alanlar itibariyle.
Peki şimdi geleceğin insanı dediğinize göre ve geleceğin insanı hangi beceri ve etkinlikleri bilmesi şart? Ve yavaşça da şöyleye girelim artık. Üniversitenizin içerisinde nasıl bir eğitim öğretim sistemiyle bir yaklaşım yapacağız?
Şimdi e, öncelikle şunu söylemek lazım. Geleceğin insanı aslında bugünkü özelliklerin birçoğunu gelecek kuşağı da taşıyacak. Yani girişimcilik ruhu, birlikte iş yapabilme, sorun çözebilme, daha hibrit öğrenme modelleriyle yetişmiş olma, daha geniş spektrumlu olma, yani sadece bir işe değil birçok işe aynı anda odaklanabilecek yapıda olma gibi bir takım becerileri taşıması lazım. Bu anlamda da değişime ve yeniliğe açık olmak bunun çok önemli bir yerinde duruyor. Yani değişime direndiğimiz takdirde, değişime açık olmadığımız takdirde, yeniliklere ön yargıyla yaklaştığımız takdirde ne biz gelişiriz ne ülkemiz gelişir. Bu anlamda biz özellikle mühendislik alanındaki programlarımızda yazılım mühendisliğini açmamızın nedeni de bu. İnovasyon merkezleri de oluşturacağız, teknoparklar oluşturacağız üniversitemiz bünyesinde ve hem elektrik elektronik mühendisliği bölümümüz var, hem bilgisayar hem de yazılım mühendisliği. E, mimarlık da var ama bu üç alan özellikle e, gelecekteki teknolojik gelişmeleri izleyecek, onlara ayak uyduracak ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Türkiye'de dünyanın çeşitli yerlerinde e, teknolojik gelişmelere göre insanların ihtiyaçlarını çözebilecek çözümler üretecekler inşallah. Öyle düşünüyoruz.
Değerli dostlar, bugünkü konuğum K K T C Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden. Tabi biliyorsunuz bugün Kıbrıs Barış Harekatı'nın da kırk beşinci yıl dönümü. K K T C'de Barış ve Özgürlük, Özgürlük Bayramı'nı tüm kalbimizle kutluyoruz. E, konuğum Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı ve benim çok değerli dostum Sayın İbrahim Taşel. Peki Sayın Taşel, biraz evvel e, yazılım mühendislikle birlikte mühendislikleri ve mimarlıktan bahsettiniz ama isterseniz şimdi kulaklıktan gelen bir soruyu size yönelteyim. Heh, hocam diğer fakülte ya da bölümler hakkında da bir özet yapabilir mi diyorlar.
Tabii ki. Şimdi üniversitemizde eğitim fakültesi var. Biz zaten kırk yıllık eğitimciyiz.
Evet.
Bunun için de ilk aklımıza gelen iyi bir eğitim fakültesi açmak ve iyi öğretmen yetiştirmek oldu.
Eğitim fakültemizin hangi bölümleri var? Ee, okul öncesi öğretmenliği var, Türkçe öğretmenliği var, İngilizce öğretmenliği var, özel öğretim öğretmenliği var, psikolojik danışmanlık ve rehberlik bölümü var. Ayrıca e, Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu bünyesinde beden eğitimi ve spor öğretmenliği var. Yine antrenörlük eğitimi bölümü var. Ve ayrıca Fen Edebiyat Fakültemizde de psikoloji bölümü var. Bunları niye hep birlikte saydım? Çünkü bunlar eğitimle iç içe alanlar. Evet. Yani çalışma alanı genelde eğitim olan alanlar. E, bu anlamda e, çok iddialıyız. E, kendimize insan yetiştirecek şekilde öğretmen yetiştiriyoruz. Yani ben hep kendime şu soruyu soruyorum. Benim üniversitemde mezun olan bir öğretmeni alıp doğrudan götürüp okulumda çalıştırabilir miyim? Bu donanımla yetiştirebilir miyim diye uğraşıyoruz.
Ya da çocuğuma emanet edebilir miyim?
Evet. O da o da ikinci kısmı. Ya da ben e, bir veli olarak çocuğumu bu okula, benim üniversiteme gönderir miyim? Bu soruları kendime çok sık bir şekilde soruyorum. Ekibimiz de e, böyle. Eğitim fakültemizin başında Sinan Olkun hocamız var. Bu konuda oldukça deneyimli ve eğitim fakültemiz aynı zamanda iş garantili. Bu saydığım bölümler iş garantili bölümler.
Evet.
E, mezun olanlar eğer devlette çalışmak istiyorsa ya da kendi işini kurmak istiyorsa ya da başka bir kurumda çalışmak istiyorsa çalışıyor. Ama bizim kurumlarımızda bu öğrencilerimizi, kendi yetiştirdiğimiz çocuklarımızı direkt iş garantisiyle hemen işe alıyoruz. E, Bu devirde belki iddialı bir laf bu ama iş garantisi veriyoruz gerçekten.
Evet.
Noter e, tasdikli taahhütname veriyoruz bu alana. İş garantili bölümlerimizden hemen oraya geçelim. Madem fakülteleri sayıyoruz. Bir diğeri de turizm ve otelcilikle gastronomi ve mutfak sanatları.
Evet.
Buna da iş garantisi veriyoruz. Hadi bu nereden çıktı diyeceksiniz. Bizim Kıbrıs'taki partnerimiz, ortağımız turizmci. Kıbrıs'ın en büyük turizmcilerinden birisi. Aynı zamanda otelleri var, e, turizm organizasyonları var. E, Bu anlamda e, o şekilde bu öğrencilere de iş garantisi veriyoruz. Hatta turizm bölümündeki öğrencilerin e, okurken bile çalışabilecekleri part-time işler oluyor. E, Özellikle turizm ve otelcilik, özellikle de geçen yıl açtığımız gastronomi ve mutfak sanatları bölümünde oldukça iddialıyız. E, Fen Edebiyat Fakültesinden bahsetmiştim.
Lütfen.
Orada psikolojinin Türkçe ve İngilizce bölümleri var. Harika bir kadroyla çalışıyoruz. Türkiye'nin yakından tanıdığı e, psikoloji alanında duayen olmuş hocalarımız var.
Yine aynı şekilde mühendislik fakültesini demin bir soru üzerine söylemiştim. Orada da elektrik, elektronik, bilgisayar ve bu sene açtığımız yazılım mühendisliği bölümleri var. Mimarlık fakültemiz var. Bunun yanı sıra özellikle iktisadi ve idari bilimler alanında da işletme var. Hı hı. Aynı zamanda uluslararası finans var. Yani biraz daha ekonomi ve finans ağırlıklı bir dal olan uluslararası finans var. Yani üniversitemizin on dokuz bölümü var. Çocuklarımız Ö S Y M kılavuzunda bunu çok rahat görebilirler zaten.
Eğer müsaade ederseniz bu yeni açılan bölümleri bir kez de ben hatırlatmak istiyorum. Çünkü üniversite adayları için son derece önemli. Sevgili gençler, devlet, vakıf ya da Kıbrıs'taki üniversitelerde yeni açılan bölümler var bu yıl. Lütfen kılavuzu çok dikkat edin. Bir de ben size bir şey söyleyeyim. Bazı bölümlerde kontenjanlar artmış, bazıları düşmüş. Bunlar başarı sıralarına çok önemlidir. Bunlara da bir kez dikkat etmenizde bence yarar var. Ben bir kez daha söylüyorum. Yazılım mühendisliği ve antrenörlük bu yıl ilk kez açılan bir bölümdür. Bunu kaçırmayınız. Yanında nokta nokta göreceksinizdir. Ona göre değerlendirmenizi yaparsınız. Ha, hocam sizden bir rica var.
Bir de tabii biz e, <laughs> çok önemli bir bölümümüzü de ifade etmek edelim.
Buyurun. Lütfen.
Hukuk fakültesi açtık geçen sene ve hukuk fakültemiz geçen sene altmış öğrenci alıyordu. Bu sene yetmiş öğrenci alacak.
O zaman şöyle, hukuku açtıysanız bizim araştırmacı arkadaşlar bana bir not bıraktılar. Birinci tercih yaparsa hukuk dahil belirli bir indi, burs indirimleri var galiba. Lütfen ona değinin.
Evet, bu sene biraz bu sene biz hem okulumuzun öğrenci kalitesini daha yukarıya taşımak hem de ekonomik olarak öğrencilerimize yardımcı olmak kaydıyla bütün bölümlerimizde bölümü ilk tercihine yazan öğrencilere yüzde elli burs imkanı sağladık.
Çünkü hukuk önemli. Çoğu yerde yoktur bu. Yüzde elli.
yüzde elli. Yani biz hiçbir ayrım yapmadık. Yani bazı üniversitelerde böyle ayrımlar olabiliyor.
Bölüm oluyor biliyor. Evet.
Şu bölüm olur, şu bölüm, ama bizim bütün bölümlerimiz hangi bölümü yazarsa yazsın e, bu e, bölümlere birinci tercihe yazmışsa yüzde elli indirim var.
Artık onların takdiri yani.
Eğer yüzde elli indirimli bölümünü ilk beş tercihe yazmışsa o zaman da yüzde ellinin üzerine yüzde yirmi ekstra indirim var. Dolayısıyla e, ulaşabilirlik imkanını artırdık bölümlerimizin.
Yani siz şunu söylüyorsunuz, bu ekonomik zor bir dönemde üniversite elindeki imkanlar dahilinde gençlere ve ailelerine yardımcı olmaya çalışıyor. Ama hocam şu e, hemen kısaca geçin başlıklarla. E, iş garantili meslekleri bir daha söyleyin, bölümleri, öğretmenlikli başlayarak.
Evet, iş garantili bölümlerimiz birinci derecede öğretmenlikler.
Tamam, bir.
Bu, bunun yanı sıra psikoloji bölümüne iş garantisi veriyoruz. Eğitim sektöründe çalışmak kaydıyla e, turizm, otelcilik ve e, gastronomi bölümüne iş garantisi veriyoruz.
Turizm. Mutfak. Tamam. Onları alalım. Şimdi hocam gelelim bir, tabii şu anda yalnızca bizi e, lise son öğrencileri ya da mezunlar izlemiyor. Önümüzdeki yılda sınava girecek gençler de izliyor. Ve gördüğü, e, biliyorum siz e, iyi bir e, iş adamısınız, yatırımlar yapıyorsunuz. Sağlık sektöründe e, üniversitenizde Bir sonraki yıl, yani önümüzdeki yıl bölümler açmayı düşünüyor musunuz ve neden?
Şimdi bu sene sağlık bölümü olarak sadece fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümümüz var.
Tamam.
Bu da gayet güzel, iddialı bir bölüm.
Daha da ben cümlemi değiştireyim. Genişletmeyi düşünüyor musunuz?
Evet, tabii ki genişleteceğiz. İnşallah gelecek öğretim dönemi için şu anda Kıbrıs'tan öğrenci almaya başladığımız bölümler var. Bunlardan bir tanesi diş hekimliği, bir diğeri de eczacılık bölümleri var. Bunları da gelecek sene açacağız. Ayrıca Meslek Yüksekokulu da, Meslek Yüksekokulu bünyesinde de bir takım sağlık bölümleri açacağız. Yani gelecek seneki hamlemiz yeni sağlık bölümleri açmak olacak. Kampüsümüze ilave kampüsler yapmaya başladık. Beş tane de yurdumuz var. Öğrenciler geldikleri zaman hiçbir şekilde perişan olmadan o yurtlarda konaklama imkanına sahip oluyorlar. Beş yurdumuzda bütün öğrencilerimizi alabilecek kapasitede.
Kapasiteniz var. Peki öğrenciler geldi Kıbrıs'a. Kıbrıs'ı seçecek öğrenciler sizce nelere dikkat etmeli?
Şimdi Kıbrıs bir kere e, kamuoyunda da bazen yanlış algılanabiliyor. Kıbrıs e, üniversitelerin oldukça köklü olduğu ve kökleştiği yer. Sadece bizim üniversitemiz değil yani. Kıbrıs'ta gerçekten çok köklü üniversiteler de var. Biz de kırk yıllık eğitim deneyimimizle bir üniversite açtık. Bu nedenle gönül rahatlığıyla Kıbrıs'ı tercih edebilirler öğrenciler. Kıbrıs'ın çıtası oldukça yükseldi ve çok kaliteli bir hale geldi. Kıbrıs'ta hem öğrenci kalitesi hem de akademik e, yapı oldukça ileri bir noktaya geldi. Yani YÖK de bize çok destek veriyor. Dün de Kıbrıs'ın Milli Eğitim Bakanı, e, YÖDAK Başkanı e, Sayın Yekta Saraç'la YÖK Başkanımızla görüştü ve onun da desteğini aldılar. Bundan sonraki süreçte Kıbrıs'taki üniversitelerin önü bu anlamda çok daha açık. Kıbrıs tam bir öğrenci adası. yüz beş bin öğrenci var. Bunun elli beş bini Türkiye'den gelmiş. Geri kalan kırk beş bini de diğer ülkelerden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin öğrencilerinden gelmiş. Bu nedenle yani nüfusu dikkate alındığında oldukça önemli bir öğrenci adası. Bir akademik belirginlik de var. Ayrıca öğrencilere uygun ekonomik ortamlar da var. Yani kamuoyunda bazen yanlış anlatılıyor, Kıbrıs çok pahalı falan diye. Kıbrıs pahalı falan değil. Yani büyük bir kentte okumaktan çok daha ucuza mal oluyor Kıbrıs.
Doğrudur.
Yani bunun hesabını, kitabını e, biz de verebiliriz bütün e, öğrencilerimiz için.
Doğrudur.
Direkt bize de sorabilirler. Ayrıca Kıbrıs huzurlu bir yerdir. İnsanlar e, arabasının anahtarını üzerinde bırakıp gidebilir. Kapı pencere açık yatsa da başına bir şey gelmez. E, kız öğrenciler ben görüyorum bir gece yarısı el kaldırıp e, bir başka yere gitmek için bir arabaya bindiklerinde başına bir şey gelmez. Yani Türk toplumunun e, belki e, özlediği bir e, hayat tarzı var orada. Aynı zamanda insanlar birbirine saygılıdır. Yani orada e, Döner kavşaklara çember diyorlar.
Evet.
Çembere, çembere geldiğiniz zaman, çemberdeyseniz eğer kimse önünüze kırmaz, önünüze geçmez. Yani nezaketli bir toplumsal yapı var. Ben Kıbrıs'ı gerçekten çok seviyorum. Ben de bu vesileyle Kıbrıs'ta özellikle Barış ve Özgürlük Bayramı olan yirmi Temmuz Bayramı'nda kutluyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin müdahalesiyle Kıbrıs'taki vatandaşlarımızın özgürlüğüne kavuştuğu, kırk beş yıl önce özgürlüğüne kavuştuğu bugün kutlu olsun bütün Kıbrıslı ve Türkiye'deki kardeşlerimize.
Şimdi Sayın Başkan, bu söylediğiniz konuya ben katılıyorum. Çünkü benim yapımcım Sayın Turgut Özay ve ekibi Kıbrıs'a gittiler. K K T C'de özellikle marketler gezildi, rakamlar alındı, e, sebzelerin, e, meyvelerin fiyatları alındı, bakıldı, ev kiralarına bakıldı, öğrencilerle konuşuldu. Sizin de bahsettiğiniz gibi rakamlar kesinlikle yukarıda değil. Bir Türkiye'nin büyük şehriyle hemen hemen aynı olaylarla gidiyor. Güvenlik konusunda ise biz çok açık söyleyelim. Orada birçok yeri gezdik. E, güvenlikte üniversitenin kendi güvenliğinin dışında şehrin kendi, her şehrin kendi içerisindeki güvenlikte de söz konusu herhangi bir sorun yok.
Yani birçok üniversite kampüsünün girişine güvenlik görevlisi koymuyor.
Evet.
Yani direkt kampüse girebiliyorsunuz.
Evet, evet. Evet ama e, güvenli bir ortam var.
Buradaki gibi değil.
Peki evet. Buradan şuraya gelelim. Sözünüzde cımbızla çekiyoruz. E, K K T C'ye yurt dışından da, yani Türkiye dışından da birçok ülkeden öğrenciler geliyor. Şimdi bu bir avantaj mı? Ki bana göre avantaj. Uluslararası Kültür Moze- Mozaiğinden oluşan öğrenciler gençlere ne veriyor? Bir uluslararası mozaik var ortada.
Bence çok önemli bir artıdır bu. Birincisi, İngilizce bölümler oldukça yaygın ve İngilizceyi öğrenciler daha kolay öğreniyor Kıbrıs'ta. Çünkü yabancı öğrencilerle birçok öğrenciyle aynı ortamda bulunuyor. Neredeyse eşit sayıda yabancı öğrenci var. Bu nedenle yabancı dili öğrenme daha kolay oluyor. Bunun yanı sıra dünyanın bütün ülkeleriyle arkadaşlıklar kurmuş oluyor öğrenciler. İş imkanları doğuyor. Mesela Kıbrıs'tan mezun olan öğrencilerin yurt dışında ihracat, ithalat ya da işbirlikleri yapmaları çok daha kolay oluyor. Mesela Elazığ'dan bizim bir öğrencimiz var. Dünyanın yedi sekiz ülkesine kömür satıyor.
Evet.
Nerede bu bağlantıları büyük ölçüde sağladı? İşte Kıbrıs'ta okurken sağladı. Bunun gibi birçok avantajı var ve çok farklı kültürleri tanımış oluyor. Çok farklı bir kültür mozaiği içerisinde hareket etmiş oluyor. Bu nedenle ben Kıbrıs'ta yabancı öğrenci sayısının artmasını çok olumlu buluyorum bu anlamda. Ki Türkiye'deki artış da bu konuda iyidir, yani önemli bir şey. Mesela Türkiye'de de üniversitelerin önünden bu baraj kaldırıldı. Yani artık istedikleri kadar yabancı öğrenci alacaklar.
Evet, evet.
Bence bu çok doğru bir karar.
Bölümün yüzde ellisi kadardı, kaldırdılar onu.
Evet. Çok doğru bir karar. Hem okullarımızın gelişmesi adına hem de Türkiye'de çok kültürlü yapıya alışık olma bakımından önemlidir.
Ben de katılıyorum. Peki Sayın Hocam, buradan şuraya gidelim. Şimdi K K T C'deki üniversiteler bir uluslararası üniversite.
Burada en önemli olaylardan biri, çok içeriden defaten soruyorlar. E, bu uluslararası tipteki üniversite, sizin üniversiteniz de buna dahil, nasıl e, akademik kadro oluşturuluyor?
Şimdi bizim akademik kadromuzda dünya ülkelerinin birçoğundan öğretim üyeleri var. Akademik kadromuzun üçte ikisi direkt kadrolu hocamız. Neredeyse altı yedi öğrenciye bir öğretim elemanı düşüyor, öğretim görevlisi düşüyor. Ve Türkiye'de de belli alanlarda tebarüz etmiş akademik çalışmalarıyla, ilmi çalışmalarıyla öne çıkmış çok sayıda hocamız var. Ve ben bu anlamda iyi bir akademik kadro oluşturduğumuzu düşünüyorum ama Kanada'dan da hocamız var, işte İngiltere'den de hocamız var.
Toparlıyoruz.
Birçok ülkeden de bir araya gelmiş bir akademik kadro var. Gerçekten ben kendi, şöyle söyleyeyim, yani kendi çocuğumu rahatlıkla emanet edeceğim bir üniversite olarak görüyorum.
Peki. Efendim bu bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuğum benim gerçek dostlarımdan bir tanesi. Final Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Taşel'e çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.